Merhabalar, Ahmet Şara hafta sonu yapmış olduğu açıklamalarda S D G'ye yönelik tepkisini dile getirse de askeri bir seçeneğe değinmemişti. Ama bugün Cumhurbaşkanlığı Ofisi Medya Danışmanı Ahmet Zeydan S D G ile ilgili tüm seçeneklerin masada olduğunu ve buna Suriye Devleti'nin askeri bir operasyon ihtimalinin de dahil olduğunu belirtti. Ve genel tabloya bakacak olursanız son bir haftadır Suriye hükümetinin S D G'ye yönelik bir operasyon hazırlığı içinde olduğuna dair haberlerin nereden çıktığını da anlayabilirsiniz. Ve öte taraftan Suriye Dışişleri Bakanlığı'nın A B D İşleri Sorumlusu Kuteybe İdlibi de Rûdaw'ın canlı yayınında artık Paris toplantıları diye bir şey kalmadı diyerek Fransa'daki sürecin sona erdiğini net bir şekilde ifade etti. Ancak İdlibi müzakerelerin tamamen durmadığının altını çizerek özerk yönetim ile müzakereler ve toplantılar devam ediyor. Toplantılarımıza Şam'da ve Kuzeydoğu Suriye'de devam edeceğiz şeklinde konuşuyor. Ve İdlibi sürecin artık diplomatik görüşmelerden saha uygulamalarına geçtiğini belirterek on Mart Anlaşması'nın hayata geçirilmesi için teknik komitelerin Şam, Haseke ve Kuzeydoğu Suriye'nin diğer bölgelerinde etkin bir şekilde çalışmaya başlaması için somut adımlar attık diyor. Şimdi Suriye'nin Dışişleri Bakanlığı yetkilisi işte görüşmelerde ilerlemeler var ve bu ilerlemeler devam ediyor diyor ama öte tarafta Cumhurbaşkanı danışmanı masada operasyon var diyor. Şimdi öte taraftan mesela bakın yani Şam'a yakın televizyon kanalları bu kez tarih verdi ve Suriye ordusunun önümüzdeki Ekim ayına kadar büyük çaplı bir askeri harekat başlatarak S D G'nin kontrolündeki bazı bölgeleri almaya çalışacağı iddia edildi. Mesela haberin devamında Suriye ordusu S D G ile Şam hükümeti arasında anlaşma sağlanamaması halinde Ekim ayından önce Rakka ve Deyrizor illerinde geniş çaplı bir saldırıyı başlatmayı planlıyor ve kaynağa göre bölgedeki Arap aşiretlerinin desteklediği elli bin kişilik bir güç S D G kontrolündeki bölgelere müdahaleye hazırlanıyor ve Suriye T V'nin hassas bir güvenlik pozisyonunda bulunan bir kaynağa dayandırdığı haberinde müdahalenin A B D'nin onayı olmadan gerçekleşemeyeceği, özellikle Tel Aviv'in geçen ay hükümetin Süveyda kentine yönelik saldırısını engellemek için Şam'ı bombalaması nedeniyle İsrail'in harekata müdahale etmemesinin sağlanmasının ise hayati önem taşıdığını ifade ediyor. Ve aynı kaynak Washington'ın arabuluculuğunda Şam yönetimiyle S D G arasında yürütülen görüşmelerde herhangi bir ilerleme kaydedilemediğini de anımsatıyor.
Ve S D G'nin kontrolü altındaki bölgeleri merkezi yönetime devretmeyi reddetmesi nedeniyle geçici Cumhurbaşkanı liderliğindeki Şam yönetiminin görüşmelerden sonuç alacağına inanmadığını, bu tutumun S D G'nin varlığını sona erdirmeyi amaçlayan Ankara'nın bakışı, bakış açısıyla yakından örtüştüğü bildiriliyor. Ve Kuzeydoğu Suriye'de faaliyet gösteren A B D öncülüğündeki Uluslararası Koalisyon Güçleri Komutanı General Joe Vowell ise yapmış olduğu açıklamada S D G ile ortaklıklarının yıllarca süren ortak askeri çalışmanın meyvesi olduğunu belirterek olası bir saldırıya karşılık vereceklerini ifade etti deniliyor. Bakın mesela Şam'a yakın Suriye televizyonu diyor ki askeri operasyon Ekim ayında, ancak uluslararası koalisyon Suriye hükümetine diyormuş ki sen bir operasyon başlatırsan sana ben karşılık veririm. Yani bu haber Şam hükümetine yakın Suriye televizyonunun haberi. Ve Vowell, yani uluslararası koalisyon güçlerinin genel komutanı, ona yani S D G'ye yönelik herhangi bir saldırı koalisyonun anında karşı hamlesiyle sonuçlanacaktır. Ve S D G'nin karşı karşıya olduğu riskler doğrudan terör tehditleriyle bağlantılıdır. Onu korumak, yani S D G'den bahsediyor, onu korumak güvenliğimiz ve ortaklarımızın güvenliği için stratejik bir görevdir. S D G'nin ve Suriye'nin kuzey ve doğusundaki üslerimizin güvenliği kırmızı çizgimizdir ve onları tüm mevcut imkanlarla koruyacağız şeklinde konuşuyor. Yani uluslararası koalisyonun sahadaki genel komutanı herhangi bir operasyon olursa karşılık veririz diyor. Mesela bu açıklamayı bir kez daha özetle hani altını çizerek ifade edeyim. Hatta yani bakın tekrar hatırlatıyorum. Bu haber yani Şam hükümetine yakın televizyonun haberi. Ve Ahmet Şera'nın dünkü açıklamaları sonrası şimdi İlham Ahmet de yeni açıklamalarda bulundu. Şimdi Suriye'nin toprak bütünlüğüne bağlıyız, bölünme projelerine karşıyız, on Mart mütabakatına sadığız dedi. E, S D G'nin Dış İlişkiler Başkanı İlham Ahmet yapmış olduğu açıklamalarda ve ademi merkeziyetçilik bir bölünme talebi değildir. Bu Suriye'nin geleceği için bir garantidir diyor. Ve Rakka'da da koalisyon ve aşiretler arasında bir toplantı gerçekleşti. Şimdi A B D öncülüğündeki uluslararası koalisyon heyeti pazar günü, yani hafta sonu Rakka'da on beşten fazla büyük aşiretin şeyhleri ve kanaat önderleriyle ayrıca yaklaşık elli siyasi parti temsilcisi, aydın, hukukçu, sivil toplum kuruluşu ve kadın örgütü temsilcileriyle geniş katılımlı bir toplantı gerçekleştiriyor.
Ve toplantıda katılımcılar koalisyondan şehrin S D G'den alınması, silahsızlandırılması veya Şam yönetimine devredilmesi yönünde herhangi bir girişime izin verilmemesini talep ediyor. Ve aşiretlerle beraber bu toplantıya katılan tüm kesimler ademi merkeziyetçilik bizim de talebimizdir diyor. Ve S D G'den de Deir ez-Zor'daki duruma ilişkin bir açıklama geldi. Şimdi günlerdir, yaklaşık üç gündür, yani Cuma gününden bu yana işte Deir ez-Zor'da yok Arap aşiretleriyle S D G arasında çatışma, yok Suriye hükümet işte güçleriyle S D G arasında çatışma diye haberler ve görüntüler vardı. Şimdi S D G'den yetkili bir kaynak Deir ez-Zor'daki güvenlik durumunun sakin olduğunu ve özel bir operasyonla kaçırılan dört savaşçılarının kurtarıldığını açıklıyor. Ve kaynak ayrıca bölgede herhangi bir kontrol değişikliğinin yaşanmadığını da vurguluyor. Ve Rudaw Türkçe'nin haberine göre şimdi kaynak, yani Rudaw T V'ye konuşmuş S D G'li bir isim ve şu anda Deir ez-Zor'da durum sakin. Dün Deir ez-Zor Askeri Meclisi güçleri, ki bu S D G'nin bir parçasıdır, Heraniç bölgesinde bir güvenlik operasyonu gerçekleştirdi ve operasyonun temel amacı iki gün önce tedavi gördükleri bir sağlık merkezinde kimliği belirsiz kişilerce kaçırılan Deir ez-Zor Askeri Meclisi'ne bağlı dört savaşçının kurtarılmasıydı. Ve S D G'li kaynak zaman zaman Suriye ordusuyla çatışmalar yaşandığını da aktararak özellikle Deir ez-Zor'un batısındaki Bakliye bölgesinde S D G ile Suriye ordusu arasında zaman zaman çatışmalar ve karşılıklı atışmalar çıkıyor. Ancak biz S D G olarak savunma pozisyonundayız. Sadece hedef alındığımızda karşılık veriyoruz ifadesini kullanıyor. Ve aynı yetkili bölgede herhangi bir kontrol değişikliğinin yaşanmadığını da aktararak Fırat'ın doğusunda kalan tüm Deir ez-Zor, Deir ez-Zor bölgeleri Deir ez-Zor Askeri Meclisi'nin kontrolündedir. Eski rejimin çöküşünden bu yana haritalarda hiçbir değişiklik yaşanmadı dedi. Ve konuşmasının sonunda S D G'li yetkili Rûdaw'a şunları söylüyor. Bizim mesajımız bütün Suriye için barış çağrısıdır. Mazlum Abdi ile Ahmet Şer arasında on Mart'ta varılan uzlaşının hayata geçirilmesini destekliyoruz. Bununla birlikte güçlerimiz IŞİD terör örgütüne karşı askeri operasyonlarını kesintisiz sürdürüyor ve örgüt mensuplarını hedef almaya devam ediyor diyor. Yani S D G'de öte taraftan aslında evet çatışmalar yaşanıyor ama bunlar öyle hani medyaya yansıtıldığı gibi değil, karşılıklı zaman zaman gerginlikler çıkıyor diyor Deir ez-Zor'da. Ha, geçen günkü aslında o büyük çatışma diye servis edilen haberinde e, kendilerinin IŞİD'e yönelik bir operasyon olduğunu ifade ediyor.
Bu arada Suriye'de e, resmi haber ajansı Sana e, Kürtçe dahil beş dilde yayın yapacağını duyurdu. Şimdi Şam yönetimine bağlı, yani Suriye'nin resmi bir haber, ajan-, haber ajansı Sana ve dijital dönüşüm stratejisi kapsamında Kürtçe dahil az önce de ifade ettiğim üzere beş dilde yayın hayatına başlayacak ve Kürtçe yayınlar yirmi Ağustos'ta tanıtılacak ee, ve yani yirmi Ağustos'ta tanıtılacak yeni yayın, yeni yayın altyapısıyla başlayacak deniliyor. Ve Halep'te de dün akşam saatlerinde bir canlı bomba saldırısı gerçekleşti. Şimdi yine Suriye'nin resmi haber ajansıyla oradaki yerel kaynaklar benzer haberler geçti ve e, aktarılan haberlere göre Halep'in El Meysar mahallesindeki bir fırının yakınında bir e, intihar saldırısı gerçekleşiyor. Yani üzerinde canlı bomba yeleği olan bir şahıs kendini patlatıyor. E, kendini patlatan şahıs ölmüş ve bir sivilin de yaralandığı aktarılıyor ama Şam hükümeti ölü ve yaralı yok, sadece ölen kişi intihar saldırısını gerçekleştiren diyor. Şimdi bu Halep'teki saldırıya ilişkin de şunu söyleyeyim. Şimdi mesela bu saldırıdan yaklaşık üç saat dört saat önce Halep'teki S D G'ye bağlı aslında e, yerel meclis üyesi, yani her an burada bir gerginlik çıkabilir demişti ve bu saldırının gerçekleşmesi manidar mı değil mi insan bir düşünmüyor değil. Ve gelişmeleri takip etmeye, olabildiğince aktarmaya ve dilimiz döndükçe yorumlamaya da devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.